Oyunla almıştık ve bu yıl PricewaterhouseCoopers Türkiye Drama Akademisi kurum çalışanlarının motivasyonu tiyatro çalışmalarıyla sağlamak amacıyla Murat Çolakoğlu ve Didem Balçın öncülüğünde Yıldızlar Altında oyununu seyirciyle buluşturan PricewaterhouseCoopers Türkiye'nin tamamı kendi çalışanlarından oluşan Drama Akademisi ile sahneye geliyorlar efendim.
Ben de ödülü vermek üzere Direkler Seyirci Ali Ödülü yerine alıyorum.
Biz 1000 kişilik bir aileyiz şirket olarak. İsmimiz çoğunuza yabancı gelebilir. PricewaterhouseCoopers. Bize PwC veya PwC de diyorlar. Bazen Pimapencilerle karıştırdığımız oluyor ama biz bir danışmanlık, mali müşavirlik şirketiyiz. Dediğim gibi 1000 kişilik bir aileyiz. Arkamda bir kısmı bulunan 30 kişilik bir kadromuzla bir oyun sahneye koyduk. Asıl amacımız Türkçenin düzgün kullanımını teminen aldığımız bir diksiyon dersiyle başladı hikayemiz. Geçen sene Kasım ayında. Şu anda geldiğimiz noktada elimde tuttuğum bu ödül bizim için inanılmaz bir motivasyon kaynağı. Sadece sanata katkı ve arkadaşlarımızın motivasyonuna katkı değil, elde ettiğimiz gelirle 620 çocuğumuzun TEGV'e yapılan bağışla, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na yapılan bağışla 620 çocuğumuzun bir yıllık okul sonrası eğitimine de katkıda bulunmuş olduk. Bu yüzden bu ödül, çocuklarımıza yaptığımız katkı, sanata katkıyla üç bacaklı bir başarı oldu bizim için. Bu yüzden çok daha değerli. Teşekkürler.
Ödülle ilgili neler düşünüyorsun?
Direkler Arası Seyircileri Jüri Özel Ödülü bizim için de çok özel. Çünkü şirket olarak başladığımız bu projede ödül alacağımız herhalde bu projenin başında biri bize söyleseydi inanmazdık ama hani hem kendi motivasyonumuz hem ortaya koyduğumuz işin kalitesi hem aldığımız övgüler ve farkında olmadan izleniyormuşuz meğer. Çünkü bu jüri özel ödülü veren direkler arası seyircileri gerçekten hani bir seyirci ödülü, gelip seyirci olarak izleyip seçimlerini yapıyorlar. Dolayısıyla seyirci ödülü olmasının özel bir önemi var.
Ya 7 ay önce diksiyon dersleriyle başlayan bir organizasyonun bugün burada ödül törenine kadar uzanacağı aslında benim aklıma gelmemişti ve hiçbirimizin eminim aklına gelmemişti.
Çok uğraştık, çok didindik, çok güzel oyunlar oynadık. Alkış müthişti, seyirciyle buluşmalar müthişti. Manevi olarak çok büyük tatmin duyduk. Çok güzel arkadaşlıklar kurduk, çok güzel bir ekip olduk. Güzel bir organizasyondu. Bugün de ödül töreniyle bunu noktalıyor olmak ayrıca gurur verici.
Peki tiyatroya devam etmeyi planlıyor musun bu olaydan sonra?
Ya tabii ki tiyatro çok zevk alarak yaptığım bir şey. Ancak çok emek isteyen ve çok fazla vakit vermemiz gereken bir uğraş. Ben diyorum ki bu yeni dönemde biraz daha arka planda olup kendi içimizdeki arkadaşlarımızın, daha içinde cevher olanların da bu dönemde fırsat bulup kendilerini göstermeleri gerektiğini ve bu manevi duygu ve bu ekip ruhunu yaşamalarını ben istiyorum. Ben daha geri planda olmayı tercih ederim bu dönem.
Valla PwC'nin şimdiye kadar yaptığı projelerin en iyisi olduğunu düşünüyorum. Zaten bize dönen feedbackler de bunu gösteriyor. Şu ana kadar çok iyi bir performans gösterdik. Kimsenin beklemediği bizden bir performansı gösterdik. Ve çok iyi bir geri dönüşüm aldık diye düşünüyorum. Bunun devamı olacağını da buradan söyleyeyim. İnşallah bizler de oluruz ama tabii yeni yeteneklere de açık bir proje olarak düşünüyorum. Çok iyi oldu bizim için. Herkesin iyi görüşleri var. Yani çok az bir kesim işte biraz daha tiyatrodan anlayan, biraz daha... Sonuçta gerçi biz biraz şeyiz, hani profesyonel değiliz bu konuda. Ama yine de büyük bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum.
Bence kesinlikle devam etmemiz gerekiyor. Çok güzel bir şey başardık. Hem motivasyon adına hem birbirimizle olan iletişimimiz adına. Bundan sonra da devamının gelmesini diliyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Seçil, sen neler söylersin?
Ödülü ben alayım müsaadenle.
Hadi al.
Ay, tabii ki çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani şirketin böyle bir olanak sağlaması bize çok büyük bir mutluluk verici bir şey bizim için. PwC'de çalışmayı da hani motive eden bir şey. Gelecek dönemde de kesinlikle bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Hem şirket çalışanların motivasyonu için hem de bir sosyal aktivite olanağı sağladığı için bu yoğun çalışma temposunda. Çok mutluluk verici bir şey. Bunun da ödüllendirilmesi. Öyle.
Selin, aslında Drama Akademi'nin ilk yola çıkarken ki başlangıcındaki kişilerden birisin. Neler söyleyebilirsin o süreçten bu sürece?
Evet, çok heyecanla başladık tabii biz bu projeye. Yani bu zamana kadar yaptığımız eğitim programları içerisinde aslında çok farklı bir yeri vardı. Çok heyecanla çalıştık. Yani hem projenin bir parçası olmaktan hem de organizasyonunu yapmaktan, yürütmekten de çok zevk aldım. Hele sonunda böyle bir ödülle taçlandırılması çok büyük bir gurur bizim için. Devamı gelecek. Büyük bir heyecanla yeni dönemin hazırlıklarına başlıyoruz. Yeni grupta yeni katılımcılar da eminim aynı bizim heyecanımızı devam ettireceğini düşünüyorum. Herkesin çok zevk aldığı, bir arada olduğu ve bir arada tad aldığı bir projeydi. Umarım bundan sonraki senelerde aynı şekilde devam eder.
Darısı seneye diyoruz o zaman.
İnşallah.
Elbette çok mutluyuz. Yola çıktığımız zaman böyle bir ödüle layık görülebileceğimizi herhalde kimse tahmin etmiyordu diye düşünüyorum. Böyle bir ödül bence PwC için ve tüm çalışanları motive edici bir faktör olduğundan dolayı oldukça onur verici. Şirkette hem bizim başarımız ama aynı zamanda şirkete verdiğimizde bir başarı olacağını ve bizden sonra gelecek inşallah Drama Akademisi üyelerine de yol gösterici bir armağan olduğuna inanıyorum. Çok mutluyuz.
Kesinlikle. Alper, sen neler düşünüyorsun?
Ya zaten bu proje sosyal sorumluluk bilincini taşıması anlamında da şirket içindeki bir aktivite olmaktan çoktan çıktığı gibi hani bu bağımsız bir platformun tarafından da ödüllendirmek bunu destekleyici en büyük şey oldu benim için. Beklemediğim ve çok mutluluk verici bir gelişme aslında. Çok mutluyuz.
Hep bir arada olmak, aynı atmosferi paylaşmak ve sonunda ödül almak çok hoş bir duygu. Tanımadığım insanları tanıdım, onlarla birlikte zaman geçirmek çok çok güzeldi. Sonuçta hani bağış artı bir ödül müthiş bir şey.
Peki geleceği hakkında ne düşünüyorsun Drama Akademi'nin?
Geleceği hakkında da bir sonraki dönemde farklı arkadaşlarım bizden daha iyi bir şeyler yapmak için çaba sarf edeceğinden eminim ben.
Zeynep, sen neler hissediyorsun?
İlk diksiyon dersleriyle başladı bu projemiz ve sonunda böylesine bir güzel bir ödül alabildik. Çok mutluyum, çok gurur duyuyorum. Bu projenin içinde yer almış olmaktan dolayı da şu an kıvancım kat be kat arttı. Ve teşekkür ediyorum bütün bu projeye emek koyanlar için. İyi ki varsınız. <laughs>
Çok mutluyuz. Bu kadar emeğin karşılığını almak güzel bir şey. Umarım daha bu devam edecek. Bu tarz ödülleri almaya devam edersek de çok sevineceğim yani.
Bu akşam çok fazla onore olduk. Gerçekten bizim için güzel bir geceydi. Uzun süren çalışmalar sonucunda insanın emeklerinin karşılığını bu şekilde alması hem PwC için hem benim için kişisel olarak çok önemliydi ve çok güzeldi.
Öncelikle çok heyecan verici. Hele ki biz denetçilerin, bir denetim firmasının böyle bir oyun ortaya çıkarması ve bunu çok eğlendirici şekilde yapması gerçekten gurur verici.
Evet Duygucuğum, şimdiye kadar tüm soruları sen bize yönelttin. Şimdi de biz sana sormak istiyoruz. Drama Akademisi üyesi olarak almış olduğumuz ödülle ilgili neler düşünüyorsun?
Şimdi aslında sahneye 30 kişi olarak çıktığımız zaman gerçekten çok güzeldi ve bu son 7 ayı yaşamaya değdi. Gerçekten çok mutluyum. Çok da hani gurur verici bir olay. Hem çalıştığı şirket vasıtasıyla böyle sanatsal bir aktivitede yer almak, aynı zamanda da sosyal sorumluluk projesinde yer almak gerçekten çok güzel bir hismiş. Gerçekten mutluyum ve gururluyum. <laughs> İlk kez tüm performansıyla katılan, hiç de tiyatroyla alakası olmayan insanların bir anda ödül alabilmeleri pek çok kişi açısından ben de yapabilirim fikrini doğurmuştur eminim. Ve onlar da bu beklentiyle gireceklerdir ve eminim seneye de bunu veya bu gibi ödülleri alacaklardır.